Sakarya Ticaret Borsası'ndayız. Önemli bir toplantı var. Bu toplantıyla ilgili bilgiler alacağız. Efendim, bugünkü toplantının mahiyeti nedir?
Evet arkadaşım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi bugünkü toplantımızın mahiyeti Sosyal Güvenlik Kurumu ile ilgili beraber yapacağımız beraber çalışmadan dolayı sosyal güvenlik çiftçilerin zorunlu kesinti, tarımsal kesinti ile ilgili bilgi vereceğiz.
Hı hı.
Bu çiftçilerden daha önce bu kesintiler yapılmıyordu. Şimdi devlet bir kanun zorunluluk çıkarttı. Onun için bu kesintileri yapacağımız için bununla ilgili Sosyal Güvenlik Müdürümüz bize Nurten Hanım bununla ilgili bir sunum yapacak.
Hı hı.
Biz de çiftçilerimizi, esnaflarımızı bu konuyla ilgili bilgilendireceğiz ki yılbaşından sonra bu iş artık zorunlu hale gelecek. Yani %1 kesinti yapmış olacağız.
Onu soracaktım. Kesinti ne kadar diyecektim.
Kesintiyi şu an için %1 ama yılbaşından sonra büyük ihtimal %2'ye çıkacak.
Hı hı.
Onun için şimdilik biz %1 kesinti yapacağız.
Tüm tarımsal ürünlerde mi olacak bu kesinti?
Tüm tarımsal ürünlerde, evet, tüm müstahsil kesilen ürünler hepsinde bu kesinti olacak ki bu kesinti eskiden yapılıyordu. İşte insanlar bundan 20 sene önce bir Fisko Birliğe, bir pancar şirketine fındık verenler, pancar verenler o zamanki kesinti yapıldığı için insanlar şimdi emekli oldu, mağdur olmadılar.
Hı hı.
Herkes de o gün dua ettiler o insanlara. Ama şimdi biraz çiftçinin pek işine gelmeyecek bu kesinti ama 20 yıl sonra da dua edecekler bize. Çünkü niye?
Kayda girmiş olacak.
Kayda girmiş olacaklar. Onun için kayıt sistemi olunca yarın öbür gün emekli olacaklar.
Yani çiftçiye artı olarak geri dönmüş olacak.
Dönecek tabii, artık o geri dönecek.
Evet, çiftçinin emekli olmasını sağlayacak bir şekilde.
Zaten çiftçimizin biliyorsun, zaten çiftçi bir şey kazanmadığı için hiç olmazsa emekli bari olursa oradan bari bir şey kalır diye düşünüyoruz.
Peki bu %2 etkiler mi çiftçiyi?
%2 etkiler bana göre. %1 iyi aslında. %2'ye çıkmaması için de gerekli bakanlarımızla bu konuyu görüşeceğiz yani. Biraz yapacağız yani.
Bu konuda çalışmalar yapıyorsunuz.
Çünkü %2 çiftçi ağır gelir, ödeyemez çiftçi, %2 çiftçi yani.
Sakarya Ticaret Borsası'nda SGK Müdürümüz Sayın Nurten Canbasoğlu ile birlikteyiz. Efendim, bugünkü toplantının mahiyetini bizlere açıklar mısınız? Ne için toplandık? Ben tutayım.
Evet. Öncelikle Ticaret Borsası'nın değerli yöneticilerine çok teşekkür ediyorum. 1-1-2014 itibariyle tarımsal tevkifat kesintilerinde idari para cezaları başlayacak. Artık tarım alanında müstahsiller mutlaka genelge gereğince işlem yapmak zorundalar.
Hı hı.
Tevkifat kesintilerini bilişim ortamında vermek zorundalar. E-kesenekten şifre almak zorundalar ve bu işten muaf olanları belgelemek zorundalar ve borçların nispetinde kesintiler olacak. 1-1-2014'ten itibaren de bu tarımsal tevkifat kesintisi %2'ye çıkacak.
Şu anda %1 değil mi?
%1 şu anda ve şu anda Toplumu biz bu işe alıştırmaya çalışıyoruz. Sağ olsun o da borsa başkanlarımız çok duyarlı. Bir üçüncüsünü gerçekleştirdik. Her toplantıda işin daha çok oturduğunu, düzeldiğini görüyoruz. Çünkü köydeki, sahadaki insanlara bunu anlatmak çok zor. Bunları yapacak insanlarımız bizim müstahsillerimiz, kooperatifçilerimiz, borsa başkanlarımız, ziraat oda başkanlarımız. Bunların yükünü hafifletmek adına biz bilgilendirmelere böylece hep devam edeceğiz. Ama şunu söyleyeyim, gerçi zor olacak. Köydeki insanlara bu sistemi oturtturmak zor olacak ama oturduktan sonra da gerçekten ideal Türkiye'nin olduğunu da göreceğiz.
Rahatlığa kavuş.
Rahatlayacağız tabii ki. Her şey kayıt altında olacak. Belki engellemeler olabilecek, kaçak olabilecek ama bunları zamanla sisteme hepsini dahil edeceğiz.
Hepsini kayıt altına almış olacağız yani.
Hepsini alacağız inşallah.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir toplantıydı.
Sağ olun.
Ben Recep Bey'le hocam. Evet, Meclis Başkanımızla birlikteyiz, Recep Polat'la. Siz neler söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Şimdi Nurten Hanım'ın söylediklerine katılıyorum. Eğer biz kalkınmış bir ülke olmak istiyorsak, eğer Avrupa Birliği'ne üye olmak istiyorsak ve ülkemizi onlarla aynı şeyde görmek istiyorsak kesinlikle kayıt dışılığının önlenmesi lazım. Sosyal güvencesi olmayan insanlarımızı, bayanlarımızı, baylarımızı, özellikle kırsal kesimdeki bayanların bu sisteme dahil etmemiz için bu kesintilerin, bu sistemin çalıştırılması gerektiğini düşünüyoruz. Fakat burada bizim esnafımızın, yani tüccarımızın, kooperatifimizin, birliğimizin sıkıntı duyduğu, biz neden bunu yapalım? Bunu belki Odalar Borsalar Birliği kanalıyla gerekli bakanlığa ileterek tarımsal desteklerden kesilme yoluna gidilebilirse, mevzuatta böyle bir değişiklik yapılabilirse, bu da bizim üreticilerimizi, tüccarımızı rahatlatacak ve tahsilatı daha kolay bir hale getirecek. Böyle bir şey olursa da biz bunun memnun olacağız.
Az önce Yönetim Kurulu Başkanımız Cevdet Bey'le röportajımızda yıl sonunda yeni yılda %2'ye çıkacak dediler. Siz de aynısını belirttiniz.
Evet, kesinti oranı. Evet.
Dolayısıyla bunun %1'de kalması için çalışma başlatacağız dedi. Siz neler söyleyeceksiniz?
Vallahi ortaklarımız, yani bize üye esnafımız, tüccarımız ve ne derse biz onların temsilcisiyiz. Gerekli çalışmaları yaparız. İlgili bakanlığa iletiriz. Takdir ilgili bakanlığındır, hükümetindir. Gerekli ne gerekiyorsa onu yaparız. Problem değil.
Çalışma yapacağız diyoruz.
Yaparız.
Peki, teşekkür ediyoruz. Nurten Hanım, size teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz ilginiz.
Çok sağ olun.